Biliyor musunuz, bazı hayat hikayeleri vardır, zamanın çok ötesine geçer. İşte bugün tam da böyle bir hikayeye, Ema Destinn'in hikayesine odaklanacağız. Sesi ve cesaretiyle sadece opera sahnelerini değil, bütün bir ulusun kimliğini şekillendiren dünya çapında bir diva o. Bu gerçekten de sanatın, aidiyet duygusunun ve o inanılmaz kişisel cesaretin gücünü bize hatırlatan bir öykü. Sesi bir ulusun yuvası olan kadın. Gerçekten de çok güçlü bir ifade. Peki ama nasıl olur da bir sanatçının sesi basit bir performansın ötesine geçip koskoca bir ulusun vicdanı haline gelebilir? İşte Ema Destinn'in bütün hikayesi tam da bu sorunun cevabında gizli. Bir ses bir ulusun vicdanına nasıl dönüşebilir? Bu sorunun cevabı için hadi gelin zamanda geriye gidelim. Yıl 1878, yer Prag. Sanatın sadece bir hobi ya da süs değil, hayatın ta kendisi olduğu bir evdeyiz. İşte ileride Ema Destinn olarak tanıyacağımız Emilie Kittlová tam da böyle bir dünyayı gözlerini açıyor. Her köşesi müzikle, kitaplarla ve derin sohbetlerle dolu bir dünyaya. Dünya sahnelerine giden yol, işte şimdi onun o inanılmaz yolculuğuna tanıklık edeceğiz. Prag'daki o yetenekli çocuktan kendi kaderini çizmek için soluğu Berlin'de alan o gözü pek genç sanatçıya dönüşümüne.
Evet, Berlin'de Emilie Kittlová gidiyor, yerine Ema Destinova geliyor. Yani kendi şekillendireceği yepyeni bir kader için yepyeni bir isim. Ama bu isim değişikliği basit bir şey değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu adeta bir manifestoydu. Ben kendi yolumu kendim çizeceğim demenin bir ilanıydı. Zaten o yorulmak bilmeyen çalışma ahlakı ve kaynakların da dediği gibi o içindeki ateş, o sönmeyen tutkusuyla birleşince Berlin Saray Operası'nın en parlak yıldızı olması hiç de uzun sürmedi.
Ve bu yükseliş gerçekten de göz kamaştırıcıydı. Bakın, 1898'de Berlin'de ilk kez sahneye çıkıyor. Sadece 10 yıl sonra 1908'de New York'taki efsanevi Metropolitan Operası'nda zaferini ilan ediyor. 1910'a geldiğimizde ise opera tarihinin en büyük tenorlarından Enrico Caruso'yla efsanevi bir ortaklık kuruyor. Şunu bir düşünün, sesleri o kadar mükemmel bir uyum içindeydi ki eleştirmenler bu durumu kozmik bir hizalanma olarak tanımlıyordu. İnanılmaz bir şey. Bir mucize, yüzyılda bir doğan bir ses. İşte eleştirmenlerin onun için söylediği şey tam olarak buydu. Ve haksız da sayılmazlardı çünkü Destinn'in olayında mesele sadece teknik bir mükemmellik değildi, hayır. Onu farklı kılan şey sesindeki o inanılmaz duygusal derinlikti. Dinleyenleri alıp başka diyarlara götüren, kalplerine işleyen bir şeydi bu. O sahnede sadece notalara basmıyordu. Resmen insan ruhunun en derin yerlerine ulaşıyordu.
Seçim, şöhret mi, vatan mı? İşte tam da kariyerinin zirvesindeyken, dünyanın en büyük sahnelerinde alkışlanırken, tarih onu hayatının en zor seçimiyle baş başa bıraktı. Ve bu seçim onun bütün hayatını ve bizlere bıraktığı mirası sonsuza dek değiştirecekti. 1914. Dünya alevler içinde. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte Ema Destinn de kendini hayatının en büyük yol ayrımında buldu. Bir yanda alkışlarla dolu pırıltılı kariyeri, diğer yanda ise ana vatanı. Artık bir karar vermesi gerekiyordu.
İşte o divanın ikilemi tam olarak buydu. Bakın, bir tarafta bir dünya yıldızının sahip olabileceği her şey var. Şöhret, servet, dünyanın en büyük sahneleri, hayranlık. Diğer tarafta ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na karşı verilen o zorlu bağımsızlık mücadelesi. O ne yaptı dersiniz? Bir an bile tereddüt etmedi. Açıkça Çek direnişinin yanında yer aldı, tüm imkanlarını bu özgürlük mücadelesi için seferber etti. Çünkü onun için sanat ve vatan etle tırnak gibiydi, birbirinden ayrılamazdı.
Ama tabii bu cesaretin bir bedeli vardı, hem de çok ağır bir bedel. Bakın neler oldu. Önce yetkililer tarafından sürekli bir gözetim altına alındı. Sonra bir sanatçı için en önemli şeylerden biri olan seyahat özgürlüğü elinden alındı, pasaportuna el konuldu. Ve bu adımların doğal sonucu ne oldu? Dünya kariyeri bitti. Evet, Avusturya Macaristan yönetimi onu susturmuştu. Dünya sahneleri yoluna devam ederken yüzyılın sesi olarak görülen o kadın kendi evinde sessizliğe mahkum edildi.
Sessizliğe dönüş. Savaş bittiğinde hayalini kurduğu bağımsız Çekoslovakya kurulmuştu ve o da vatanına geri döndü. Ama bu parlak bir geri dönüş olmadı maalesef. Hem hayatı hem de o eşsiz sesi yaşadığı bütün o zorlu süreçten sonra sonsuza dek değişmişti.
Düşünsenize, bir zamanlar sınır tanımayan o ses artık omuzlarında büyük bir fedakarlığın ve yıllarca süren o yalnızlığın ağırlığını taşıyordu. Ama sakın bunu bir çöküş ya da başarısızlık olarak görmeyin. Hayır, bu aslında derin bir dönüşümdü. Stráž nad Nežárkou'daki malikanesine çekildi ve hayatında yepyeni, çok daha içe dönük bir döneme adım attı.
Straj'da kendine yepyeni bir hayat kurdu. Ne mi yaptı? Romanlar yazdı, kendi müziğini besteledi ve belki de en önemlisi tecrübelerini genç sanatçılara aktararak yeni yetenekler yetiştirdi. Yani aslında sonraki yılları bir son değil, bambaşka bir başlangıçtı. Evet, daha sakindi ama yaratıcılıkla ve akıl hocalığıyla dolu çok zengin bir dönemdi bu. Yıllarca sesini tüm dünyaya duyurmuştu, şimdi ise belki de dinlemeyi öğreniyordu.
Konuşmaya devam eden bir miras. Gerçekten de öyle. 1930'da aramızdan ayrılmasının üzerinden neredeyse bir asır geçti ama Ema Destinn'in hikayesi bugün bile hala çok güçlü, hala bize bir şeyler anlatıyor. Peki onun mirasını bu kadar kalıcı kılan ne? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım.
Aslında o pek çok şeyin sembolü. Sanatsal dürüstlüğün, sarsılmaz bir cesaretin, gerektiğinde yapılan o büyük kişisel fedakarlığın, ulusal kimliğin ve belki de en önemlisi tek bir sesin bile dünyayı nasıl değiştirebileceğinin bir sembolü. İşte bu yüzden onun mirası sadece müzikten ibaret değil. Hayır, çok daha fazlası. Bize kimlik, aidiyet ve ahlaki duruş hakkında çok önemli şeyler fısıldıyor. O bize sanatın sadece eğlence olmadığını, aynı zamanda bir hakikat arayışı olduğunu gösteriyor.
Küçük olmayı reddetti ve bu yüzden büyük oldu. Bence bu söz onun bütün karakterini ve hikayesinin neden hala bu kadar etkileyici olduğunu tek bir cümlede özetliyor. Evet, belki daha kolay bir yolu seçebilir, küçük kalabilirdi ama o bunu reddetti. İnandığı değerlere sadık kalmanın bedelini ödedi ve tam da bu yüzden büyük oldu.
Peki ya biz? Biz bugün hangi sesleri dinlemeyi seçiyoruz? İşte Ema Destinn'in cesaret ve inançla dolu mirası en sonunda bizi bu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Onun hikayesi aslında hepimizin bir sesi olduğunu ve o sesle ne yapacağımızı seçme sorumluluğunun omuzlarımızda olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor.